Ölüyoruz amına kodum.
Onanın amına, ananı arvadını sikim, bu ne? Oho! Bismillah, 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 bismillah.
Ne bağırıyorsun lan öküz gibi?
La bak bana el artistlik yapma. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ne bu orospu çocuğu?
Ananı sikeyim.
Bok çuvalı gibi attı seni valla.
Buradan Acun Ilıcalı'ya sesleniyoruz.
Ulan ben sana göstermezsem.
Amına koy.
Kafam acıdı.
Sen kime vuruyorsun da? Emo kodum.
İtin en iyi seni.
Ya elinin ayarını s**tim ya. Sersemlettim pezevengi. Babacım boğuluyorsun bak, boğuluyorum.
on dört on beş anahtar gibi bir boka yaradığın yok ya.